Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün sizlerle Şeyma Subaşı'nı konuşacağız. Şeyma Subaşı ile ilgili yeni gelişmeler neler? Şeyma Subaşı bilekliğinin fiyatı ile şaşırttı. Bilekliğinin fiyatı ne kadar? Hepsini bu videoda bulacaksınız ve Şeyma Subaşı ile alakalı manşetleri süsleyen önemli haber başlıkları da bu videoda olacak değerli takipçiler. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben hız kesmeden başlamak istiyorum. Ve bu arada magazine dair tüm haberleri, tüm gelişmeleri anında öğrenmek istiyorsanız arama motoruna, Google arama motoruna bilalozcan.com yazarak ulaşabilirsiniz. Şimdi bilalozcan.com'daki haberimle başlamak istiyorum. Şeyma Subaşı aşkını haykırdı, bilekliğinin fiyatı şaşırttı. Şeyma Subaşı sevgilisi Muhammed ile birlikte verdiği yeni pozlarını takipçilerin beğenisine sundu. O fotoğrafın altına yazdığı yorum da şu şekilde. Güvende hissediyorum, çok seviliyorum, seninle kraliçe gibiyim, aşığım mesajıyla paylaşıyor. Tabii ki Şeyma Subaşı bu paylaşımı yaparken kolları ön planda. Koluna taktığı bileklikler, yüzükler, saatler hepsi ön planda. Ve tabii haliyle bazı moda sayfaları o bilekliklerin fiyatlarını bulmuşlar, saatin fiyatını bulmuşlar. Ben de sizinle paylaşmak istiyorum. Mısırlı aşkıyla en özel anları sosyal medya hesabından paylaşan Şeyma Subaşı'nın kolundaki bilekliğin ve saatinin fiyatı dikkatlerden kaçmadı. Subaşı'nın saati 144.148 TL iken bilekliğinin fiyatı da 194.000 TL'ymiş. Hatta 195.000'e yakın dünyaca ünlü markaların aslında saati ve bilekliği değerli takipçiler. Bu nedenle pahalı olmasını çok da şaşırmayın derim. Şeyma Subaşı pahalı şeyler takmayı, pahalı şeyler giymeyi, pahalı yerlerde yemek yemeyi seviyor. Yani kadın bunu seviyor ve bunu paylaşmayı da seviyor. Bunu birazcık göze sokmayı da seviyor. Ne diyelim, mutluluklar. Ama ben Şeyma Subaşı'nın bu beraberliğinin de çok uzun süreli olacağını düşünmüyorum. Ama Guido ile yaşadığı beraberlikten bir tık daha uzun süreli olacağını düşünüyorum. Hem daha yakışıklı bence, hem daha genç, daha iyi anlaşıyorlar. Maddi durumu da daha iyi. Şeyma Subaşı gezmeyi, dediğim gibi bakın yeni yerler görmeyi seviyor, gezmeyi seviyor, giymeyi seviyor, takmayı, takıştırmayı seviyor ve eğlenmeyi seviyor. Onun için önemli olan şeyler bunlar diye düşünüyorum ve bence mutlu da görünüyor. Umarım uzun süreli beraberliği olur. Ve Şeyma Subaşı'nın sadece sevgilisiyle paylaştığı fotoğraflar değil, aynı zamanda tek başına paylaştığı fotoğraflar da ilgi çekiyor. Bunlardan bir tanesini direkt önünde verdiği poz mesela, sınırları zorlayan bir poz. Hem dans ediyor hem de bir yandan fotoğraf çekilmiş. Tabii ki bana göre paylaşımlarında bir tık açık geliyor, bir tık bana fazla geliyor. Ama Yani yabancılar nasıl bunu normal karşılıyorsa, mesela işte modeller falan görüyorsun, işte Kendall Jenner gibi, Bella Hadid gibi insanlar daha böyle sınırları zorlayan paylaşımlar yapabiliyorlar. Gerçi onlar modeller ama Şeyma Subaşı da birazcık o kafada diye düşünüyorum ve onlar için çok önemli değil bu yapılan olumsuz yorumlar, eleştiriler. İnandığı şeyleri yapmaya çalışıyor. Ben bir tık bana göre fazla olmuş açıklık derecesi. Ama fiziğine baktığımız zaman fiziği gerçekten kusursuz bir fiziği var. Zaten sağlıklı beslenmeyi seviyor, sağlıklı şeyleri seviyor. Kendisine bakmayı seviyor ve yaptığı hareketler de gerçekten zor hareketler. Yani bunu ben mesela yapamam. Esnek bir vücudu var, güzel bir vücudu var ama ben şeyi de çok sevmiyorum. Sürekli bu kadar paylaşımların sporla alakalı da olsa fazla fazla yapılması birazcık bende bıkkınlık uyandırıyor. Ama ders güzel bir kadın, fiziği de güzel ama bence bir tık azaltabilir, biraz fazla atıyor gibi geliyor o tarz paylaşımları diye düşünüyorum değerli takipçiler. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ama bir insanın tabii kendisine bakması, spor yapması, güzel giyinmesi falan bunlar da güzel şeyler. Ve Şeyma Subaşı'nın paylaşımlarıyla ilgili olarak tabii ki eleştiriler de almışlar. Yani bu eleştirilerin ne tarz olduğunu tahmin edebiliyorsunuz. İşte Şeyma'nın bu tarz paylaşmanıza gerek var mıydı? Biraz fazla açık olmamış mı? Bu kadar gözümüze sokmasaydınız keşke tarzında yorumlar geliyor. Tabii orada da ünlülerde de genellikle şu tarz cevap geliyor. O zaman takip etmeyin. İşte kim de diyor ki keşfet önüme çıkıyor. O zaman engelleyin falan filan. Ama ister istemez bakıyorsunuz. Yani Şeyma Subaşı'nda şöyle bir olay var. Ben işim gereği bakmak durumundayım ama insanlarda da şöyle bir durum sezinliyorum. Merak uyandırıyor. Bence de öyle. Şeyma Subaşı'nın paylaşımına merak uyandırıyor. Ama bana soracak olursanız eskisi kadar ben merak uyandırmıyor. Yani Acun Ilıcalı ile olduğu zamanlarda garip bir şekilde daha çok merak ediyordunuz. Ama şimdi tabii Acun Ilıcalı sürekli göz önünde olan bir adam. Yani sürekli izlediğimiz, programlarını takip ettiğimiz bir adam, haliyle daha çok belki de merak ediyorduk. Şeyma Subaşı Guido'yla da fotoğraflarını atıyordu ama sanki bu sevgilisiyle birlikte olduğu fotoğrafları daha çok atıyor. Daha çok karelere yer veriyor. Güzel de paylaşımlar yapıyor bence. Ama ben nazara da değebileceği kanaatindeyim. Biraz nazara gelebilirler. Çok paylaşım yapıyorlar. Bence yaşı yaşına, boyu boyuna, huyu huyuna gibi duruyor şu anlık. Yani iyi anlaşacaklarını düşünüyorum ama böyle hani dersiniz evlenirler mi, bir evlilik olur mu falan. Şeyma Subaşı çok ay ben evleneyim tarzında düşünen bir kadın değil. Anı yaşamayı seven. Dediğim gibi eğlenmek ve gezmek Şeyma Subaşı için çok önemli. Bence Acun Ilıcalı ile olan beraberliğinde bunu tam anlamıyla yapamadı. Çünkü Acun Ilıcalı çok aktif çalışan bir iş insanı. Yani oradan oraya gidiyor, oradan oraya gidiyor ve bu süre zarfında belki de çok fazla beraber gezip tozamadılar.
Ama Şeyma Subaşı'nın istediği şey bence daha çok gezmek, birlikte eğlenmek, birlikte vakit geçirmek olduğunu düşünüyorum. Sanki bu Mısırlı sevgilisiyle daha çok vakit geçirip eğleniyor gibi duruyor. Ama tabii ki bu sosyal medyada bize yansıyanlar. Ama ben dediğim gibi evleneceklerini çok düşünmüyorum. Bu beraberliğin çok çok uzun ömürlü olacağı kanaatinde değilim. Ama Guido ile olan beraberliklerinden daha uzun sürebilir. Yani birkaç sene sürer mi? Sürebilir. Ama daha fazla sürerse şaşırabilirim değerli takipçiler diye düşünüyorum. Yaşayıp göreceğiz. Benim Şeyma Subaşı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Ve son olarak şöyle bir konudan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz haftalarda Fatih Altaylı şöyle bir yorumla Şeyma Subaşı'na destek olmuştu. Hem deli gibi izleyip hem de deli gibi beddua etmek ancak kıskançlıktan olabilir tarzında bir ifade kullanmış. Ben Şeyma Subaşı'na gelen kötü yorumların ya da olumsuz yorumların sadece Şeyma Subaşı'nı kıskandıkları için yapıldığını da düşünmüyorum. Kimisi de gerçekten Şeyma Subaşı'nın yaptığı hareketlerin ve hamlelerin doğru olmadığını düşündüğü için de yapabilir. Şeyma Subaşı geçtiğimiz aylarda, geçtiğimiz yıllarda toplum için önemli olan mesela bazı konular vardı. Toplumun hassasiyet gösterdiği konular. O zaman ne yaparsınız? O gün dans edeceğiniz tarzda paylaşımlar yapmazsınız. Yani müzikli paylaşımlar yapmazsınız. Neden? Türkiye ile alakalı atıyorum bir olumsuz bir haber var. Siz parti videoları atmazsınız, dans videoları atmazsınız. Şeyma Subaşı geçtiğimiz yıllarda ve aylarda, günlerde bu tarz hamleler yaptığı için de çok fazla kötü yorum, olumsuz yorum aldı. Bu nedenle her şeyi de kıskançlığa bağlayarak Şeyma Subaşı'na destek olmanız bir yere kadar doğru, bir yere kadar yanlış bana göre. Doğru, evet. Şeyma Subaşı kıskanılacak bir kadın. Neden? Güzel bir kadın, fiziği güzel. Ama bununla alakalı atıyorum sen Şeyma Subaşı'na fiziğiyle alakalı falan bir yorum yaparsan kadının fiziğinin güzel olduğunu biliyorsun. O zaman dersin ki kıskanıyor. Ama Şeyma Subaşı'na toplumsal bir konuyla alakalı yorum yapıyorsanız bunun yanlış olduğunu, Şeyma Hanım bakın böyle bir durum yaşanıyor, siz müzikli dansı video atıyorsun, bu yanlış deniyorsa bu kıskançlık değil. Bu olması gereken bir yorum veya mesajdır. Onu kıskançlığa bağlayamazsınız. Yani bir yere kadar doğru. Tabii Şeyma Subaşı da bununla alakalı olarak, tabii daha önce araları biraz limoniydi. Araları düzeldi tabii ki bu açıklamadan sonra. Şeyma Subaşı da Fatih Altaylı gerçekten başarılı bir Türk gazetecisidir. Temelde bana karşı olan tüm bu olumsuz argümanları görmezden gelmemi söylüyor. Beni savunuyor ve işlerinde olumsuz bir şey olanlara karşı da önemsemememi öneriyor. Ayrıca yalnız olmadığımı söylüyor. Ondan hoşlanmıyorsan onu izleme, söylediği bu. Sosyal medyada benim de burada takipçilere karşı bir önerim olsun. Şeyma Subaşı'nı görmek istemiyorsanız, yani keşfetime çıkmasını, onu görmek istemiyorum veya onu takip etmekten hoşnut değilim diyorsanız bence de en güzeli engelleyin, gitsin. Çok fazla yorum yapmak da bence Yani Şeyma Subaşı sizin yorumunuzu çok takacak bir insan gibi durmuyor. Her ne kadar yaptığını yanlış bile olsa savunsanız da illa ona yorum yapmanıza gerek yok. Sosyal medyada da zaten yazdığınız zaman ve diğer insanların da bununla alakalı hemfikirse zaten sosyal medyada gündem oluyor ve ister istemez oradan okuyup görme fırsatı yakalamış oluyor. Bence birebir kendisiyle işte yorumlara yazarak diyaloğa girmeyin derim. Yani bunu yapıyorsanız sosyal medyadan yapmayı daha doğru buluyorum değerli takipçiler. Benim Şeyma Subaşı ile ilgili beraberliğiyle alakalı, gerek gündemle alakalı olarak söyleyeceklerim bu şekilde değerli takipçiler. Bence Şeyma Subaşı benim ona tavsiyem. Yani paylaşımlar yapabilir, paylaşımları güzel ama spor yaparkenki paylaşımları bana bir tık fazla geliyor. Yani bir tık fazla açık gibi geliyor. Fiziği çok güzel, bakın tekrar söylüyorum ama bu paylaşımları ard arda yaptığınız zaman benim çok takip edesim mesela bir takipçi olarak gelmiyor. Elbise giyse de bence fiziği güzel, pantolon giyse de fiziği güzel. İlla çok nasıl diyeyim, spor yaparken hani işte göbeğiniz gözüküyor, bacağınız gözüküyor. Tabii ki bunlar da hoş paylaşımlar ama bana bir tık fazla geldi bunlar. Beraberliğiyle alakalı bence Guido ile olan beraberliğine göre daha mutlu görüyorum onu. Daha keyifli duruyor. Umarım daha da keyifli olur, daha da mutlu olur. Yaşı da genç bir kadın. İstiyorsa umarım evlenir de ama dediğim gibi ben beraberliklerin de çok uzun süreli olacağı görüşünde değilim. Belki birkaç sene en fazla sürer ki o sürer sonra da şaşırırım. Ama umarım mutlu olurlar. Dediğim gibi önemli olan insanların mutlu olması. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen yapın. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.